Topraktan getir, çiftçinin hakkını ver. Yılların emeği helal alnındaki ter. Sahip çık koru.
Selamünaleyküm değerli çiftçi dostlar. Bugün yine Osmaniye'ye bağlı Aslanlı köyündeyiz. Çiftçimiz Muhammer Didin'in fıstık arazisindeyiz. Hasata gidiyoruz inşallah. Markamız NC. Görüyorsunuz fıstığı buradan çektik. Yeri şurası. Tek köktür. Çiftçimiz 25 dönüm bir fıstık arazisine hizmet vermektedir. Çiftçimiz topraktan getirir üretmiş olduğu Terrabora, Agrorun Power, Agrorun Aminowork, Terrabora Plus ürünlerini kullanmıştır. Tabandan atak gübremizi ve saçaks gübremizi saçaksı kullanmıştır. Çiftçimize bol bereketli hasatlar diliyoruz. Çiftçimiz geçen yıl kullandı. Memnun olduğunu dile getirdi. Bu yılda devam ediyoruz dedi. Ve fıstığını şu anda hasata götürüyoruz. İnşallah Muammer Bey, sizin görüşlerinizi alalım Terrabora ürünleri hakkında. Ekimi bu arada 20 Haziran. Fıstığımızın toprakla buluştuğu tarih. Çiftçimiz Muammer Didin, bir şeyler söylemek isterseniz dedik.
Evet, ürünleri kullandık. Gayet de memnunum. Çiftçi dostlarımızın da kullanmasını tavsiye ederim. Yani inşallah seneye de.
Şu an elimde görmüş olduğunuz tek kök. Her türlü ispatlıdır. Çiftçimizin kendisi çekti zaten. Çoğu çiftçi çekmek istemez, kıyamaz ama kendisi çekti. Köyde bir numarayım diyor fıstıkta. İnşallah gönlüne göre bir hasat alır. Biz de çiftçimizin daima dediğimiz gibi Ekim'den hasada çiftçimizi ziyaret ediyoruz zaten. Kontrollerimizi sürekli yapıyoruz. Esen kalın, Allah'a emanet olun.